Kızlar, Eylül'ü bir daha mı arasak?
Ay, yarım saatte bir arıyoruz kızı. Tedirgin ediyoruz böyle de.
Ay ne yapayım merak ettim işte.
O orada biz burada hiç olmadı böyle.
Gelmeseydik de Meral'in dilinden kurtulamazdık.
Doğru diyorsun da bu şekilde de aklım kaldı Güney. Bak bir iki şarkı dinleyip kaçalım olur mu? Hem babam daha fazla yalnız kalmasın.
Sen nasıl istersen aşkım.
Hayır ya, olmaz, kalkamayız. Kızım oyun bozanlık yapmasana sen. Annem zaten Sadullah amcanın yanında. Ben hayatımda ilk kez gece dışarıya çıkmışım ya. Bütün şarkıları dinlemeden hayatta kalkmam. Eğer ki çok kalkacağız diye ısrar ederseniz kendimi şuraya bağlarım, hiç kaldıramazsınız.
Lan bu da ne eğlence meraklısıymış ya.
Kızlar selam.
Feride Hanım.
Bizi kontrole mi geldiniz?
Aa, aşk olsun. Niye öyle söyledin? Hiç kaçırır mıyım bu geceyi? Ben de Meral'i dinlemek istedim.
Toprak Hoca nerede? Keşke o da gelseydi.
Ya o da çok gelmek istedi aslında ama... Tabii evde Metin'e baktığı için gelemedi yazık.
Feride Hanım, alkol değil o, merak etmeyin.
Yok canım ondan bakmıyorum, hayır. Yani güzel kokuyorsa ben de aynısından ısmarlayayım diye.
Söyleyeyim ben size Feride Hanım.
Olur. Bunu sevdim. Bundan söyleyebilirsin.
Pardon, bakar mısınız?
Aman diyeyim Kemal'im. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Sakın bir kural ihlali yapayım deme. Sonra trafik suçundan durdururlar, müebbet hapis yersin. Malum bu aralar polisin gözde elemanısın. Ah, yeniden yollara düşme vakti. Sana geliyorum Eylül'üm.
Saat 8'e geliyor. Nerede kaldılar? Bir sorun yoktur herhalde.
Vallahi ben de çok merak ettim. Bir gidip bakalım kızlar.
Ha, Serkan geliyor.
Ya kızlar, Meral tutturdu sahneye çıkmayacağım diye. Ne olur bir şey yapın.
Aa.
Niye?
Bilmiyorum, skandal, rezalet falan deyip duruyor kuliste. Çıldırdı, kafayı yedi.
Gidip bakalım şu deliye.
Hadi gelin bakın, ben bekliyorum.
Şu halime bakın ya. Sünnet annesi gibi oldu saçım resmen. Ya bu ne ya, bu ne? Of.
<laughs> Yani biraz haklı olabilirsin ama ya Meral çıkman gerekiyor. Gerçekten insanlar bekliyor.
Bana ne ya, bana ne? Ya bana ne, beklesinler. Ya sen de asla bu halde dışarı çıkmam, anladın mı? Sonra internete videomu koyacaklar dev saçlı solist diye. Ay yok artık. Ya gülmesenize. Bir de yetmiyormuş gibi alnımda sivilce çıktı. Baksana şuna. Ay yok, asla ben bu halde sahneye falan çıkamam, yok.
Kız manyak. Assolist kaprisi mi yapıyorsun? İşinden olacaksın Meral. Hadi çık.
Ya zaten benim müzik hayatım başlamadan bitti Songül, bitti.
Ya Meral saçmalama, hiçbir şey bitmiş değil. Gel otur şöyle, ben düzeltirim saçını. Kader sen de Sedef'e sor bakalım kapatıcı var mıymış?
Sence olmama ihtimali var mı? Kızın yüzündeki makyajı görmediniz mi ya?
Ben şimdi düzelteceğim canısı, merak etme, tamam mı?
Kız Meral. Ya sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Kızım bu yüzden ağlanılır mı?
Bir sanatçı için görüntü çok önemlidir canısı. Tabii sen halktan bir insan olduğun için beni anlamanı beklemiyordum zaten.
Dur hareket etme.
Düzelt hadi.